Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden bir araya geliyoruz. Piyasa koşulları çok değişti. Fed'in finansal gevşemeye devam ettiği bir dönemde son yayınımızı yapmıştık. Yeni geldiğimiz yerde tüm dünyada merkez bankaları şahin sinyaller veriyor. Konuşmadığımız, değerlendirmemizde olmayan bir Ukrayna-Rusya savaşı var. Emtia fiyatlarında artış var. Fed'in sıkılaşma tahminleri giderek daha yukarı çekiliyor. Buna karşı içeride Ankara faiz dışı araçlarla enflasyonla mücadeleye devam ediyor. Böyle bir ortamda yeni strateji raporumuzu, hisse senedi strateji raporumuzu sizlere tanıtacağız. Emre ve Bülent zaten toplantılarda birlikte konuşuyorduk. Bu defa yeni bir konuğumuz var. Esra Şirinel, Araştırma Müdürümüz. Hisse senetleriyle ilgili stratejide. O, o da bize katılıyor. Öncelikle hoş geldin Esra. Hoş geldin Emre, Bülent.
Teşekkürler.
Hoş bulduk.
E, lafı çok uzatmayacağım. Direkt interaktif, akıcı bir süreç olsun diye kısa kısa gitmekte fayda var. E, öncelikle dünyadan başlayalım. Emre, istersen Fed'le girelim. Ayın dördünde Fed'in toplantısı var. Faiz artışları, genel beklentine bu toplantı için ve önümüzdeki dönem için.
Merhabalar tekrar. Aslında faiz artış beklentileri epey bir zamandır yukarı doğru gidiyor. Yani önümüzdeki toplantıda en az elli baz puanlık bir artış aslında beklentilere girmiş durumda. Hani daha fazlasını bekleyen de var ama çok ihtimal verilmiyor. Dolayısıyla orada aslında beklentilerdeki artış büyük ölçüde fiyatlanmış diyebiliriz. Tabii burada hani bunları da bu beklentileri de aşan mesela ne bileyim belki yetmiş beş baz puanlık bir artış, o biraz piyasaları şaşırtabilir ama bizim de genelde öyle bir yani beklentimiz yok. Hani orada çok bir sürpriz yapma beklentisi yok. Biraz tabii enflasyonun hızlı gitmesi, Fed'in de hani nispeten geç aslında harekete geçmesi biraz tabii piyasalarda özellikle hani büyüme tarafında endişeleri bir miktar arttırıyor. Onu gözlemliyoruz. Ama son haftalarda yoğun bir fiyatlama var. Hani dolayısıyla çok böyle bir sürpriz bir şey gelmezse hani bundan artık bir fiyatlama etkisi yapmaması gerekir diye düşünüyorum.
Geçmiş veri Fed'in faiz artışları öncesinde genelde piyasada satış olduğunu, faiz artışı olduktan sonra eğer Fed temel bir hata yapmıyorsa, büyümeyi öldürecek işte yetmiş beş baz puan diyelim mesela, böyle bir hamle gelmiyorsa piyasada satış olmadığını, hisseden bahsediyorum özellikle, bize söylüyor. Bu defa ne olacağını göreceğiz. Tabii yalnızca Fed yok, aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşı, bundan birlikte emtia fiyatlarında sert bir yükseliş var. Rusya'nın komşusuyuz. İki blok arasında sıkışmış durumdayız. Buna rağmen de şu ana kadar Ankara durumu iyi idare etti dış politikada. Temel soru sırf Türkiye ile ilgili de değil. Hemen hemen her yer için aynı soru geçerli. Enerji ve gıda fiyatlarındaki artış, hane halkının bütçesinin artmadığı bir yerde, artış geriden gelecek çünkü enflasyon düzeltmeleri.
Bir endişe burada, yani iki senaryo vardı burada. Bir, hane halkı frene basar, harcamayı durdurur. Öbür senaryo ise tasarrufunu azaltır, harcamaya devam eder. Emre, senin görüşün Türkiye öznesinde şu ana kadar hangisi, hangi senaryodayız?
Tabii orada iki tane faktör var. Bir tanesi senin dediğin gibi bu fiyatların yukarı gitmesi, aslında bu giderlerin özellikle enerji, gıda, bunların bütçelerde daha fazla yer kaplamasına neden oluyor. Zorluyor açıkçası geniş bir kesimi. Fakat bir yandan da yüksek enflasyon beklentileri biraz harcamaların öne çekilmesini sağlıyor. Burada tabii hala devam eden tedarik sorunları, hani arz bazı ürünlerde mesela işte otomotiv gibi, konut gibi arz talebi yakalayamıyor. Bu da tabii fiyatları yukarı gitmesine sebep oluyor. İnsanlar da tabii biraz harcamaları bu anlamda öne çekiyorlar. Tabii faiz oranları da hani reel anlamda düşük olduğu için hani kredi kullanabilen de kullanmaya çalışıyor ve harcamasını öne çekmeye çalışıyor. Tabii burada hani gelir dağılımı ciddi bir şekilde bozuluyor. Bundan tabii faydalanan ufak bir kesim oluyor ama yine tabii şeyi etkiliyor fiyatları ve talep tarafını. Özellikle hani dediğim kalemlerde işte konutta, otomobilde bunlarda hala fiyat artışları ve talebin yüksek kaldığını görüyoruz.
Evet, üretici fiyatlarının yüzde yüzden fazla arttığı bir yerde, enflasyonun yüzde altmışın üstünde olduğu bir yerde, hane halkı mevduat faizleri yüzde yirmilerde, kredi faizi işte yüzde otuzun altında. Hakikaten kredi kullanımını teşvik eden bir tablo var. Yani anladığım kadarıyla hane halkı harcamaya devam ediyor. Yani harcamaya, harcamaya devam etmeye çalışıyor. Belki şoku geçici görüyor. Öbür tarafta yüksek enflasyon ve suni olarak düşük tutulan faizler de aslında hane halkını kredi kullanarak veya tasarruflarını azaltarak harcamaya teşvik ediyor. Böyle bir ortamdayız. Tabii bu ortam aynı zamanda verim eğrisinin şeklinin de değişmesine sebep oldu. Kısa vadede düşük tutulan faizler, orta vadede artırılması beklenen faizler, daha dik bir verim eğrisi var. Bu da piyasa fiyatlamalarını çok etkiliyor. Şirketlerin karlarını çok etkiliyor. Biz son strateji raporumuzda bankaların ağırlığını artırmıştık. Hem de ciddi oranda. Bülent, banka ağırlığımız şu anda kaçlarda? Sektöre göre nasılız? Endekste bankaların ağırlığı nasıl?
Hı hı.
Bankalar için nasıl bir dönem beklersin?
Evet, yani biz bu önümüzdeki dönem strateji temalarımızdan bir tanesini aslında bankaların ağırlığını arttırarak yansıtmaya çalıştık. Bugün endekste bakacak olursak yüzde on dört on beş civarında bir banka ağırlığı var. Ama bizim model portföyümüzde ki üç özel bankayla temsil ediliyor model portföyümüz. Oradaki banka ağırlığı yüzde yirminin üzerine çıktı. İşte en son yani Garanti ve Akbank'ı zaten uzun süredir tutuyorduk. Yapı Kredi'yi de buna ekledik. Kar momentumlarında gerçekten çok güçlü bir görünüm var Serhat.
Birinci çeyrek rakamları gelmeye başladı. Garantinin çeyrek karı geldi. O da beklentilerimizin ki geçen seneye göre üç katının üzerine çıkmasını bekliyorduk. Onun da fevkinde bir rakamla karşı karşıyayız. Çok güçlü bir tablo var. Bu sene iki bin yirmi bire göre net kar artışını yüzde yüz ellinin üzerinde olmasını bekliyoruz. Aslına bakacak olursak iki bin yirmi iki tabii ki çok kuvvetli ama önümüzdeki beş yıllık ortalama kar artışlarını da yukarı yönlü revize ettik. Öz kaynak karlılık cephesinden bakacak olursak bu sene bankalarımız yüzde otuzun üzerinde bir öz kaynak karlılığı yakalayacaklar. Geçtiğimiz on yıla göre ki yüzde on ile on beş arasında giden bir banttır bu. Bunun çok üzerinde, iki katının üzerinde. Önümüzdeki beş yıl ortalaması da yüzde yirmi ile yirmi beş arasında olacak. Dolayısıyla gerçekten karlılıklarda bir zıplama, bir sıçrama var. Bunu orta vadede de sürdürülebilir görüyoruz aslında. Oyunu değiştiren tabii enflasyon endeksli bonolar. Bankaların aktiflerinde bu oldukça artmış vaziyette. Özel bankalarda ortalama elli altmış milyar lira nominal seviyeye çıktı. Kamu bankalarında bu seksen milyar liraları geçti şu anda. Dolayısıyla bunun çok önemli bir gelir katkısı var. Ama bunun dışında da senin de bahsettiğin gibi bir finansal baskılama söz konusu ülkede. Bunun yarattığı olumlu bir hava da var. Yani spread ve marj anlamında. Karşılıklar da çok muhafazakar olarak geçtiğimiz beş yıl içerisinde ayrıldığı için karşılık baskısını da çok fazla hissetmiyor sektör. Dolayısıyla bu strateji raporumuzda öne çıkardığımız temalardan bir tanesi bankacılık sektör hisselerinin ön plana çıkma ihtimali. Değerlemelere bu kar sıçraması yansıdı mı diye bir soru akla gelebilir. Çok da değil. Halen bankalarımız iki bin yirmi iki tahmini kar rakamlarına göre iki ile iki buçuk arasında bir F K'dan işlem görüyor. Bu hem kendi tarihi ortalamalarına göre hem gelişmekte olan ülke bankacılık sektörü ortalamalarına göre oldukça iskontolu, yüzde seksenlere varan iskonto söz konusu. Dolayısıyla sektör güzel bir zeminde, yatırımcılar açısından iyi bir alternatif oluşturduğunu düşünüyorum ben orta uzun vadede. Tabii ki kısa vadede çalkantılar olacaktır ama yatırımcılarımıza dediğim gibi orta vadeli perspektifte bankacılık sektör hisseleri, özellikle özel bankaları önermeye devam ediyoruz.
Bülent, daha detaya gireceğiz bankalarla ilgili ama istiyorsan öncelikle bir genel strateji, bizim Kasım ayından beri aslında önerdiğimiz şey ya da Ekim'den beri önerdiğimiz şey, Türk lirası riski almadan Türkiye varlıklarını alın. Hisse senedinde reel varlık olarak görüyoruz. Bankacılık sektörü tam reel varlık mı tartışmalar var. Çünkü yüksek enflasyondan en çok etkilenen sektörlerden birisi. Ama karlılığı bunu kompanse edecek gibi gözüküyor. Emre, istiyorsan bize genel olarak hisse senedi stratejisinde hisse senedi neden yüksek enflasyon döneminde reel varlık olarak görünmeli? Bankaları şimdi söyledik, ağırlığımızı artırdık, özel nedenleri var.
Onun dışında hangi sektörlere ağırlık veriyoruz? Bunları ayrıştıran faktörler neler, anlatabilir misin?
Tabii şimdi hisse senetleri genelde reel bir varlık kategorisi olduğu için yatırımcılar bunu bir şekilde birikimlerini yani korumak anlamında hisse senetlerine daha fazla yöneliyorlar. Yani yüksek enflasyon olduğu dönemlerde. Tabii burada bir önemli faktör daha var, demin sen söyledin, şirket karlılıkları da artıyor. Yani pandemiyi şirketler yine nispeten Türkiye'de hani iyi, iyi geçirdiler, iyi yönettiler süreçleri. Dolayısıyla kar rakamlarında yukarı doğru, biz de hep son dönemde hep yukarı doğru revizyon yaptık. Dolayısıyla bu tabii çarpanları da bir miktar baskılıyor. Hem işte geçmiş ortalamaların altında kalıyor çarpanlar, hem uluslararası benzerlerine göre şirketler düşük kalmaya devam ediyor. Bu tabii nominal anlamda değerlemeleri destekliyor. Yatırımcının da ilgisini arttırıyor. Yani özellikle yerli yatırımcıdan artan bir ilgi gördük hani son dönemde. Biraz bunu biz yıl sonunda böyle bir şey bekliyorduk. Nitekim hani bu ilgi arttı. Dolayısıyla hani talep olunca da değerlemeler bir miktar yukarı geldi ama hala dediğim gibi geçmiş ortalamaların altında gidiyor. Tabii şirketler karlarını enflasyona karşı koruyabiliyor. Sanayi şirketleri özellikle hani bunların zaten maddi varlıkları da bir şekilde değerlerini koruyor. Bir de tabii dünyada başta da bahsettik, arz sıkıntıları, tedarik sorunları hala devam ediyor. Dolayısıyla bu şirketlere fiyatlama gücü veriyor. Özellikle bizim borsadaki sanayi şirketleri bu anlamda avantajlı. Yani ürünlerin maliyet artışlarını fiyatlara yansıtabiliyorlar. Bu da tabii rakamların yukarı gelmesine sebep oluyor. İşte bankalarda da Bülent'te de enflasyon endeksli bonolar bir hedge oluşturuyor enflasyona karşı. Yani bunları sayabiliriz aslında neden ilgi gördüğüne dair hisse senetlerinin böyle bir ortamda. Tabii ekonomi politikaları da aslında son olarak onu da söyleyeyim. Şirketleri destekler nitelikte. Yani başta da konuştuk, çok yüksek negatif bir reel faiz var. E, bu da tabii şirketleri o anlamda destekliyor. Borçlanma giderlerini düşürüyor. İşte iskonto oranları, gerçi biz uzun vadeli faizler kullanıyoruz ama onların da bir şekilde baskılanması değerlemeleri de o anlamda olumlu etkiliyor.
Evet, Merkez Bankası faiz indirmeye başladıktan sonra dünyada ve Türkiye'de enflasyon, ki Türkiye'de çok daha önce başladı zaten yükseliş. Bir çalışma yaptık dediğin gibi. O çalışmada geçmiş Amerikan verisine baktığımızda hep yani ilk sıralamada zaten emtia tartışmasız daha iyi getiri sağlıyor. İkinci sırada hisse geliyor. Hisseye de tüketiciye daha yakın olan değil ama emtia bazlı üreticiler, yani alıp bir katma değer koyup malını satabilen şirketler daha avantajlı gözüküyor. En azından Amerikan verisi böyle. Brezilya, Arjantin, Şili bin dokuz yüz seksenler, bin dokuz yüz doksanlardaki yüksek enflasyon dönemlerinde de benzer bir tablo var. O ülkelerde hisse senetleri reel getiri sağlayamıyor.
Ama, ama nominal getiri sağlayan tahvil, mevduat gibi tüm yatırım araçlarından daha iyi getiri sağlıyor. Gerçek reel getiri sorun çıktıktan, yani sorun çözüldükten sonra ortaya çıkıyor. Bu Amerika örneğinde, Avrupa örneğinde Birinci, İkinci Dünya Savaşı, onların yarattığı bir enflasyon var. Gelişmekte olan ülkelerde kötü yönetimler bittikten sonra, daha daha rasyonel yönetimler gelmeye başladıktan sonra piyasanın performans gösterdiğini görüyoruz. Türkiye örneğinde ama şu ana kadar böyle bir tablo yok. Türkiye'de gördüğümüz kadarıyla borsa özellikle son iki ayda reel getiri de sağlıyor. Gayet düzgün bir reel getiri var. Amerikan doları bazında getiri sağlıyor. Her anlamda iyi bir getirisi var. Emre, hangi sektörleri öne çıkartıyorsun en çok önerilen listesinde?
Demin Bülent de bahsetti bize. Ocak ayında model portföyde banka sayısını üçe çıkardık. Orada ağırlığımızı arttırdık. Ondan zaten bahsetti. Onun dışında son dönemde eklediğimiz şirketler genelde yine bu arz sıkıntılarından dolayı hani ürünlerine maliyet artışlarını rahatlıkla yansıtabilen şirketler. Bunlar mesela işte Tüpraş, Kardemir, Şişecam son dönemde eklediklerimiz. Bir de tabii Türk Hava Yolları'nı ekledik. Onda da yine pandemi sonrası bir toparlanma beklentisi var. Kar momentumu da oldukça iyi. Dolayısıyla hani bu şirketlere biraz ağırlık verdik portföyde, bankalar dışında sanayi tarafında daha çok fiyatlama gücü olan şirketlere, maliyet artışlarından daha az etkilenen diyelim, onlara daha çok yer verdik.
Evet, aslında bunlar evrensel temalar. Sırf Türkiye'ye özgü değil. Pandemi sonrasında ekonominin açılması havacılık sektörünü destekliyor. Rusya-Ukrayna savaşı, emtia fiyatlarındaki artış nedeniyle tüm dünyada enerji şirketleri, demir çelik şirketleri iyi performans gösterdi son dönemde. Yavaştan isterseniz şirketlere veya sektörlere odaklanabiliriz. Bir yandan dışsal şoklardan bahsediyoruz. Ekonomi yavaşlıyor mu, yavaşlamıyor mu? Öbür tarafta öne çıkardığımız hisseler. Esra, hoş geldin dedik ama sözü sana halen vermedik. İstiyorsan sana geçelim.
Hoş bulduk. Evet.
Hangi, yani burada istediğin sektörle başlayalım, istediğin gibi ilerleyelim. Söz sende.
Peki Emre Bey havacılıkla pas attı bana. Ben oradan devam edeyim. Evet, baktığımız zaman iki bin yirmi ikide hem aşılamanın artması hem virüsün gücünü kaybetmesi, pandeminin birazcık daha arka planda kalmasıyla turizm daha ön plana çıkıyor. Buna T L'deki değer kaybı da eklenince Türkiye turizm açısından turizm destinasyonu olarak daha öne çıkan bir ülke, bölge haline gelmiş durumda. Netice itibariyle bu da tabii ki de turizm, turist sayılarını, turizmdeki toparlanmayı öne çıkartıyor. Beklentiler burada gayet iyiydi. Ta ki Rusya-Ukrayna savaşı patlak verene kadar. Evet, orada Rusya ve Ukrayna'dan gelen turist sayısının toplam Türkiye'de turist pazarında azımsanmayacak bir payı var. Ancak beklentiler yine de o kadar kötümser değil. Diğer bölgelerden buradaki kaybın telafi edilmesi bekleniyor.
Burada baktığımız zaman hava yolları, işte Türk Hava Yolları olsun, Pegasus Hava Yolları olsun iki bin on dokuzdaki kapasitelerinin iki bin yirmi ikide yakalamayı hedefliyorlar. Bu oldukça sevindirici ve umut verici bakarsanız. Bir diğer taraftan Rusya-Ukrayna savaşının bir etkisi iki bin yirmi iki yılında kargo birim gelirlerinde normalleşme bekleniyordu. iki bin yirmi bir yılında baktığınız zaman dolar bazında kargo birim gelirleri iki katına kadar çıkmıştı iki bin on dokuzla kıyasladığımız zaman. iki bin yirmi ikide bu tabii kapasitenin de artıyor olmasıyla, artacak olmasıyla yolcu trafiğindeki toparlanmayla birlikte birim gelirlerinde normalleşme bekleniyordu. Ancak Rusya-Ukrayna krizinin patlak vermesi tedarik sürecinde bazı sıkıntılara neden oldu. Limanlarda trafik arttı, yoğunluk arttı. Hal böyle olmuşken ilk çeyrekte bu normalleşme gerçekleşmedi ve kargo birim gelirleri birinci çeyrekte yüksek seyretti. İkinci çeyrekte de yüksek seyretmeye devam edecek gibi görünüyor. Belki yılın ikinci yarısında bir normalleşme orada gerçekleşecek. Bu tabii ki de kargo operasyonları olan hava yolları için e, olumlu bir gelişme olarak burada ekleyebiliriz. Biz bu nedenledir ki aslına bakarsanız hani havacılık sektörü takip listemizde daha çok Türk Hava Yolları'nı beğeniyoruz ve öneri listemizde var. Burada Türk Hava Yolları'nı beğenmemizin iki nedeni var. Özetle bir tanesi dediğim gibi bu kargo operasyonlarından yine faydalanmaya devam etmesi ki bu hem ciroyu hem karlılığı olumlu etkiliyor. Evet, iki bin yirmi bire nazaran cirosunda payı düşecek. İşte yüzde otuz yediden yüzde yirmi üçe gerilemesini bekliyoruz. Ancak yine de iki bin on dokuzdaki yüzde on üçün üzerinde bu yine ciroyu ve karlılığı desteklemeye devam edecek. Bir ikinci nedense Türk Hava Yolları'nı sevmemizin, Türk Hava Yolları'nın finansallarına baktığımız zaman ki bu iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğinde gerçekleşmişti. iki bin yirmi iki yılında da iki bin on dokuzdaki seviyesinin dolar bazında yukarıda kalacağını bekliyoruz. Diğer hava yollarında ve T A V Holding'de bunu beklemiyoruz açıkçası. Bu kadar yine bir toparlanma olacak iki bin yirmi bire nazaran, ancak iki bin on dokuzdaki seviyelerinin altında kalmasını bekliyoruz. Türk Hava Yolları bu iki nedenden dolayı ön plana çıkıyor.
Fiyat performansı da zaten bunu gösteriyor. Diğer hava yollarından daha az düşüyor, daha çok çıkıyor.
Evet.
Performansı iyi gidiyor dediğin gibi. Onun dışında üç tema saydık biraz önce Emre'nin de konuşmasında. Enerji ve demir çelik. İstiyorsan demir çelikle devam edebiliriz.
Evet. Evet. Hay hay. Orada demir çelikler zaten iki bin yirmi bir yılında baktığınız zaman çelik fiyatlarındaki yüksek fiyatlama oldukça olumlu etkilemişti. Burada hem ciro artışları hem de karlılık hem de ton başına FAVÖK rakamlarına baktığınız zaman fevkalade mali açıdan, finansal açıdan çok güzel bir iki bin yirmi bir yılı geçirdiler çelik şirketleri. Bunu hem Erdemir'de hem Kardemir'de gördük.
Ancak diğer taraftan burada da aslında benzer bir şekilde çelik fiyatlarında normalleşmenin iki bin yirmi iki yılında artık gerçekleşmesi bekleniyor idi. Ancak yine aynı nedenle Rusya-Ukrayna krizi, savaşı bunu öteledi. Niye? Çünkü hem Rusya hem Ukrayna'ya baktığınız zaman e, global anlamda demir, çelikte önde gelen oyuncular her ikisi de. Bu böyle olunca tabii çelik fiyatlarındaki normalleşmenin biz dördüncü çeyreğe, iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğine kaymasını bekliyoruz. Bu yine çelik fiyatlarını bu senede yüksek seyretmesine neden olacak. Burada ne var? Bu tarafta iki bin yirmi birden ayrıştıran maliyet tarafı daha yüksek gidiyor. Maliyette de ön plana çıkan aslına baktığınız zaman kömür fiyatları. Kömür fiyatlarına baktığınız zaman dört yüz dolara ulaştığı olmuştu. Bu tabii kar marjlarını iki bin yirmi bire nazaran daha geriye çekse de çelik şirketleri, üreticileri için ancak yine de pandemi önceki seviyelerin üzerinde kalmasına neden olacak. Biz burada finansal performans açısından her iki şirketin de yine kuvvetli finansal tablolar açıklamasını bekliyoruz. Ancak değerleme açısından Kardemir'i daha cazip buluyoruz. Hem çarpan hem hedef fiyatımıza göre artış potansiyeline baktığımız zaman o anlamda Kardemir'i daha çok öne çıkartıyoruz. Erdemir her zaman güzel bir şirketti. Kardemir iki bin yirmi bir yılında daha bir dönüm noktası oldu aslında ona bakarsanız. Çok güzel temettüyü dağıttı, finansallarında ciddi bir ivme kazandı. Bu performansının iki bin yirmi ikide de her ne kadar marjda gerileme olsa da bahsettiğim nedenler nedeniyle yine kuvvetli bir seyir olarak devam etmesini bekliyorum. Diğer taraftan bir şirketim daha var. Özellikle sevdiğim ve öne çıkarmaktan memnun olduğum Şişecam. Burada hazır hava yollarından da bahsetmişken onunla da ilişkili segmentleri de var. Şişecam tarafına baktığımız zaman fevkalade güzel talep koşulları var kısa vadede ve orta ve uzun vadede de öyle gideceği görünüyor. Burada mimari tarafta, mimari cam segmentinde ciddi bir ivme var. E, Şişe camdan işte yılın başlarında e, enerji fiyatlarındaki özellikle doğalgaz fiyat artışlarından e, marj anlamında olumsuz etkilenecek, maliyet anlamında olumsuz etkilenecek kaygıları çok fazlaydı. Ancak talep o kadar iyi gitti ki bunu maliyet artışlarını çoğunlukla fiyatlarına yansıtabilmeyi başarabildi. Orada hem yurt içi hem yurt dışı, yurt dışı tarafta da keza özellikle altını çiziyorum mimari camda e, talep artışı çok kuvvetli gidiyor. Diğer taraftan bir başka segmenti soda, e, orada da e, yine maliyet artışları kaynaklı hem de talep artışı kaynaklı dolar bazında yüzde yirmi gibi bir fiyat artışı yapabildi şirket. O da zaten global fiyatlarda da onu izleyebiliyoruz.
Bir diğer segmentleri cam ambalaj ve cam ev eşyası. Aslında bunlar turizmle de birebir örtüşen segmentler. Öyle ki bu HoReCa dediğimiz otel, restoran, kafe, işte cam ambalaj tarafında içecek sektörü, bunlar turizmden olumlu etkilenen segmentler. Bu tarafta da talep şirketin operasyonlarını destekleyecek. Fiyat artışları var dedik, yansıttılar. Kurdan olumlu etkileniyor, kur T L'deki değer kaybından. O anlamda iki bin yirmi iki yılında oldukça kuvvetli. Bir de tabii Amerika'daki satın aldığı, satın alması soda operasyonlarının yansıtılmasıyla oldukça kuvvetli bir ciro, iki katından daha biraz daha fazla, iki bin yirmi iki yılı için konuşuyorum, büyümesi gerçekleştirecek. İlk çeyrek marjlarda kesinlikle bir daralma görmüyoruz. Hatta bir iyileşme olacak. Yılın geri kalanında belki üçüncü, dördüncü çeyrekte daha muhafazakar olmak adına tabii biraz daha stoklar yüksek maliyetten de gireceği için marj kaybı koyuyoruz. Ancak yine de baktığınız zaman kuvvetli bir yıl geçirecek Şişecam iki bin yirmi iki yılında. Yine çok lafı uzatmadan bir kısa bir şey daha etkili eklemek istiyorum Şişecam'a. Orada tabii bu Rusya-Ukrayna krizinde biliyorsunuz bu enerji tarafı ciddi bir krize de neden oldu. Hem doğalgaz anlamında. Burada tabii Avrupa Birliği, Avrupa ülkeleri ciddi stratejik önlemler alma çabasındalar. Aslına bakarsanız bina verimliliği, ısıyı verimli kullanma daha önceden de Avrupa'nın gündeminde olan planlar, stratejilerdi. Ancak bu kriz ve savaş nedeniyle bu biraz daha öne çekildi diyebiliriz. E, tabii bu şişe camı mimari cam anlamında olumlu etkiliyor. Neden olumlu etkiliyor? İşte çift cam kullanılırken belki üç katlı cam, dört katlı cam kullanabilecek e, binalarda kaldı ki Kuzey Avrupa ülkelerinde bu şeyle kullanımlar var. Bir diğer etkilenecek alan ise yenilenebilir enerji. Burada da güneş panelleri, solar enerjinin e, kullanılması, daha e, revaçta olması. Evet, Şişecam solar panel üretmiyor ancak solar panel üreticilerine cam sağlıyor. Bu da şirketin e, operasyonlarını orta ve uzun vadede olumlu etkileyecek diye düşünüyoruz.
Teşekkürler Esra. Tabii şu ana kadar Şişecam haricindekiler uluslararası ticari mal ve hizmet üreten şirketlerdi. Şişecam öznesinde bir de bir dünya şirketi var artık.
Evet.
Türkiye'deki payı elbette daha büyük ama aynı zamanda dünyada da en büyük oyunculardan birisi ve giderek de önemini artırıyor. Zaman zaman portföyümüzden çıkartsak da fiyatına geldiğini düşündüğümüzde fırsat bulduğumuz ilk fırsatta yeniden koyuyoruz ve çok ciddi bir katkı sağlıyor.